Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunun videosunu çek çekmiştik. Açma videosunu değil mi anne?
Evet.
Değil mi?
Babası ona hediye aldı.
Evet, yılbaşı hediyesi arkadaşlar. Bugün yılbaşı.
Evet.
Ben de annemlere hediye yapacağım. Size de hediye göndermek isterdim evet ama yine de gönderemem maalesef. Çünkü ben sizin yanınıza gelemiyorum ama yine de karşılaşırsak veririm.
Kuzum benim.
Hmm. Evet arkadaşlar, bundan başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlar bu çok uzun bir şey. Şuna bir bakar mısınız?
Evet, ne kadar güzel görünüyor Meryem buradan.
Evet, ben bunu doğum günüm için istemedim. Annem aldı bana.
Evet, doğum gününde takacağız. Çünkü Meryem Elsa olmak istedi doğum gününde.
Evet. Evet.
Doğum gününü de sabırsızlıkla bekleyin. Çünkü çok güzel şeyler yapacağız doğum gününde Meryem'in.
Evet, müthiş mükemmel şeyler olacak. Bunu açarız, birazdan deneriz. Çünkü şimdi vaktimiz olmaz. Siz sabırsızlanırsınız. Anlatmazsak. Siz meraklı olmayın. Yani meraklı olmayın derken sabırsızlanmayın.
<laughs>
Ben sizi sonra koşmayayım. Koşturmayayım. Evet arkadaşlar, bunlar da şöyle kedili kedili.
Çok güzel. Çok tatlı görünüyorlar.
Durun ben size göstereyim. Bir saniye.
Çok tatlı görünüyorlar ya gerçekten.
Arkadaşlar birisi şöyle yapmış. Yeşili şöyle yapmış şu. Bakın şimdi bana bakın.
Hmm.
Ay şöyle diyorum ya.
Göz atmış, evet.
Ben böyle yapmış.
Şöyle göz kırpmış.
Ben de dişi kaptım.
Emojili böyle yüzleri, bakar mısınız kediciklere? Ne kadar güzel.
Ben... Aa, bir şey unutmuştuk ya.
Niye unuttun?
Şöyle şunları takıp şey yapacaktık.
He, aç, tak bakalım onu da.
Evet.
Onda Meryem takacakmış.
Açıyoruz. Neredeymiş açma yeri? Arkadaşlar beraber açacağız. Şunu şöyle açıyoruz bakalım. Hadi bakalım. Şunu nereden açılıyormuş? Evet arkadaşlar. Şimdi sıra neye gelsin acaba?
Oy.
Ay, öksürüyorum. Evet arkadaşlar, alttan üstten yapalım.
Ay, o da çok güzel.
Evet, alttan üstten yapalım bir de.
Harika.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel. Gerçekten çok tatlı bir kalem. Bakabilir miyim yakından?
Tamam, bak anne.
Şöyle çocuklar ne kadar güzel. Bakar mısınız?
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Şunun minnoşluğuna bakın.
Bakın.
Evet. Bir de aynı zamanda kar küresi gibi.
Evet arkadaşlar şu pomponların bir de şu yazısını görebilirsiniz.
Evet, çok güzel.
Şurada da koruma var.
Evet, yaz bakalım Meryem nasıl yazıyormuş?
Böyle yazmıyor. Bir de arkadaşlar.
Evet, çünkü orada koruyucusu var değil mi?
Bakın evet.
Çok güzel.
Şimdi şunu şöyle çıkarttık.
Evet, şimdi yaz bakalım.
Şöyle.
Bakın bu böyle yazıyor. Ama çok tatlış değil mi? Çok güzel.
Evet.
Geri kapatıyor koruyucusunu. Kurumasın diye.
Baktım.
Evet, hadi bakalım diğerlerine de bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu açılacak.
Ay, benim en çok merak ettiğim o. Çok güzel görünüyor. Bakar mısınız şunların güzelliğine ya? Çok tatlı değil mi? Harika görünüyorlar.
Arkadaşlar az önce annem bir sihir denedi. Şuradan şu var ya arkadaşlar şu. Şunu şöyle açtı.
Evet, asılabiliyor.
Şeye astı. Bunu da en başta yapalım. Değil mi?
Tamam. Hı hı.
Bu da heyecanlı olsun. Bu da benim defterim. Ben bunu şimdi
Aç bakalım içinde.
ve pembe.
Aa, çok güzel.
Bakın şimdi. Bu bunun rengi.
Ay, ne kadar güzel.
Bir de şurada bakın.
Gerçekten çok güzeller çocuklar.
Evet arkadaşlar.
Meryem bunlarla çok güzel resimler yapacak, bize sürprizler hazırlayacak.
Evet. Çok güzel şeyler yapacağım.
Evet Meryem çok güzel şeyler almış baban. Arkadaşlarına da gösterdin.
Asıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar şu şöyle böyle sayfaları var.
Çok güzel.
Göstermeme gerek yok çünkü evet bir tanesini tek çizmiştim.
Yani hepsi aynı. Ve en güzeli stickerlara geldik.
Şuraya da yazıları boyamıştım. Yazıları da boyamıştım öbüründe.
Çok güzel stickerlar.
Arkadaşlar kremili.
Meryem bunlarla çok güzel şeyler yapacak. Evet.
Kremili çok güzel.
Arkası da var. O da çok güzel.
Şunun sevimliliğine bakar mısınız?
Evet, çok tatlı. Hepsi güzel.
Buralarda da yazıları var.
Evet.
Terlikleri de varmış.
Öyle mi?
Evet bakın.
Aa, ne kadar güzel.
Şuralarda bir yerlerde bir şey daha var bakın.
Evet, çok güzel şeyler yapacağız onlarla Meryem.
Evet ben e, arkadaşlar ben odama asıyorum.
Evet.
Annem de böyle yapmış elini.
<laughs>
<laughs> Bu da Hello Kitty.
Evet, o da çok güzel.
Yaptınız fareyi.
O fare mi?
Fare.
Aa, fareyi görmemiştim. Bir de orada şey var, zencefilli kurabiye adam.
Evet, onu gösterdim. Şurada da var.
Aa, çok güzel. Meryem çok güzel yalnız babanın aldığı hediyeler. Çok güzel değiller mi çocuklar? Bakar mısınız? Şunu bir tanesini açsana, şöyle salla. Baksınlar. İçini aç bakalım nasılmış. Merak ettik.
Hangi renk seçeyim arkadaşlar?
Evet. Pembeye bakalım.
Tamam, pembeye bakalım. Bu kurdeleli.
Bakalım nasılmış yakından.
O kurdeleli.
Çok güzel.
Şöyle bir ben de göstereyim arkadaşlar.
Ne kadar güzelmiş.
Bu şöyle kurdeleli.
Meryem bunu takınca Elsa olacak. Güçleri olacak.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim mi takarken? Annem taksın.
Çok güzel.
Arkadaşlar bunu biz takmıştık aslında. Deneme yaptık.
Evet.
Bir deneme yaptık.
Woo! Meryem geldi, gördünüz mü?
Döndürdüm size.
Meryem ışınlandı resmen. <laughs> Çok yakıştı kızıma. Çok güzel. Evet. Şimdi başka ne göstereceksin?
Ee, başka bir şey daha gösterecektim ama unuttum.
Ne gösterecektin acaba?
Şunu şunu yapacaktım.
Ha, onu da mı çıkaracaksın?
Ha?
Tamam, onu da size gösterecekmiş.
Arkadaşlar hep birlikte beraber çıkarıyoruz.
Çok tatlı ama ya. Çok güzeller.
Evet. Hangi renk seçelim?
Ben onları çok beğendim.
Bu sefer maviyi seçelim.
Böyle yakından bakabilir miyiz?
Tamam.
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar o
Harikalar.
bu arada arkadaşlar Japonlardan gelmiş.
Al bakalım.
Şuna bir bakar mısınız?
Evet.
Japon yazısı.
Evet.
Evet.
Şimdi onlardan herhangi bir tanesini çıkar. Mesela ondan da mavi mi çıkarıyorsun?
Bunlardan çıkarayım arkadaşlar. Bu arada kızlar erkekler için ben böyle yapmaya karar verdim. Bakın bu.
Ay çok güzelmiş.
Bunu bunu göstermeme gerek yok.
Evet.
Çünkü aynı renk olacak.
Çok güzel.
Şimdi bir de şeyi deneyelim, pembeyi. Pudra rengi de var arkadaşlar.
Evet.
Bakın şu.
Çok güzel.
Moru da deneyelim mi?
Renkleri şahane ama Meryem.
Hadi yiyelim, moru da deneyelim. Ters takmışım.
Bir şey olmaz.
Onun için moru deneyelim dedim aslında.
Olabilir.
Ama ne oldu? Bir şey olmaz. Hemen deneyelim ve bırakalım. Arkadaşlar ucuna bakar mısınız?
Evet, çok güzel görünüyor Meryem.
Burada da çok güzel.
Çok harika. Bu da mor rengi.
Bunu da
Aa, çok güzeller.
Evet.
Meryem bize çok güzel resimler yapacak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bunu da
Bu da mor rengi.
Evet.
Aa, çok güzeller. Meryem bize çok güzel resimler yapacak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.